Evet, Türkiye'de salgın sürerken tüketicilerin alışkanlıkları da değişti haliyle internet üzerinden alışverişler arttı. Hatta öyle ki geçen yıla oranla e-ticaret hacmi yüzde altmış altı arttı. Ayrıntılar C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Halil Kahraman'ın haberinde.
Gıda, ev, ev ihtiyaçları, tişört, gömlek.
Bir saç maskesi almıştım, şampuan almıştım.
Bütün herkes internetten alışveriş yapıyor. Ee, bakıyorsunuz mağazalar bomboş.
Koronavirüsle beraber markete, mağazaya gitmeyi bıraktık. Artık alacaklarımızı internet üzerinden online olarak alıyoruz. Bu salgın sürecinde de gıdadan tutun züccaciyeye kadar her ürün artık internetten alındı.
Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan, geçen yıl itibarıyla Türkiye'de e-ticaret hacminin iki bin on dokuz yılına göre yüzde altmış altı artış göstererek iki yüz yirmi altı milyar iki yüz milyon liraya yükseldiğini belirtti. Beyaz eşya, gıda, tekstil ve elektronik gibi birçok sektörün e-ticaret hacmi arttı.
Kol saatinden tüm elektronik şeyler.
Genelde elektronik eşya.
Kıyafet falan, giyim.
Bunların dışında züccaciyeye olan ilgi de arttı.
Pandemi sürecinde evdeyiz. Evde de en çok vaktimizi mutfakta geçiriyoruz. Dolayısıyla mutfak ürün gruplarında satışlarımızın aşağı yukarı her ürün grubunda artma meydana geldi. Çelik tencere setleri, teflon setler, evde daha çok yemekler yaptığım için saklama kapları, ısıya dayanıklı kaplar, tabii daha şık sunumlar için de porselen setler.
Evde geçirilen zaman artınca daha çok kadınların mutfakla ilgili ürünlere olan ilgisi arttı.
Kahve fincanı falan, böyle tencere takım falan, herhangi aklınıza ne gelirse.